Herkese merhaba, Ballyarn YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz motifli çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. İlk olarak motiflerimizi örmek ile başlıyoruz. Çantamıza toplam olarak önü için 16 tane, arkası için 16 tane motifimizi örüyoruz. Daha sonrasında birleştiriyoruz. En son askılarımızı da örerek çantamızı tamamlıyoruz. Şöyle kullanmış olduğum iplerden bahsetmek istiyorum. İpimin markası Ballyarn Slim Makrome ipi kullandım. Bu şekilde 3 rengim Slim Makrome ipi. Bu iplerim de yine Ballyarn markasına ait amigurumi ipleri. Bu çanta modeli için 5 tane renk kullandım. Her bir rengimden birer yumak vardı ve bu şekilde iplerim artmış oldu bile. Eğer benimle aynı ipi kullanacaksanız açıklama kısmına kullandığım ipin linkini bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. Böyle çantamın bitmiş halinin ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Boy olarak baktığımızda 32 santim. Şöyle en olarak baktığımızda yine 32 santim uzunluğunda örüp hazırlamış oldum. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde 5 tane renk kullanıyorum. Ana renk olarak pembeyi kullanacağım. İplerim şu şekilde baktığımızda 2 tanesi Ballyarn markasına ait yine amigurumi iplerinden kullanıyorum. Bu 3 ipim de Slim Makrome ipi. İpim 100 gram 170 metre. Şimdi ilk olarak motiflerimizi örmek ile başlıyoruz. İplerime uygun olarak da 3,5 numaralı tığımı kullanacağım. Bu şekilde baktığımızda toplam olarak 4 sıradan oluşan kare motif örüyoruz. Ortası için şöyle kahve tonunda ipimi alıyorum. İpimi parmağıma doladıktan sonra burada toplam olarak 3 tane zincirimizi çekiyoruz. 3 tane zincirimizi çektikten sonra şurada birinci çekmiş olduğum zincirin içerisine şöyle geriye dönüp batıyorum. İpimi bu şekilde çekiyorum. Daha sonrasında 2 tane zincir çekiyorum ve tığımın üstüne ipimi doladım. Şurada ortasında kalan oluşturduğumuz bu boşluk halkanın içerisine batıyorum ve toplam olarak 12 tane ikili trabzanımı bakın bu şekilde örüyorum. Zincirimi de bir trabzan olarak sayıyorum. Bakın 1, 2, tekrar batıyorum boşluğa. 3, tekrar batıyorum. 4. Ve bu şekilde toplam olarak 12 tane ikili trabzanımızı örelim. Gösterdiğim şekilde oluşturduğumuz halkanın içerisine 12 tane ikili trabzanımı ördükten sonra şurada başta çekmiş olduğum zincirin tepe noktasına batıyorum ve ipimi bu şekilde kaydırdım. Bir tane de zincirimi burada çektikten sonra şu şekilde ipimi artık burada kesiyorum.
Şimdi ipimizi kestikten sonra ikinci sıramızda sarı ipimiz var. Sarı ipimi alıyorum. Şimdi yeni rengimi parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Şimdi ikinci sıramızda bakın zincirli ikili trabzanların tepelerine değil, bu ikili trabzanların ara boşluklarına batıyoruz. İlerlerken bu kısa kalan ipleri yürütüyorum. Bakın bir tane ikili trabzanımı ördüm. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanımı örüyorum. Araya bir tane zincir. Yandaki bakın hemen ikili trabzanların ara boşluğuna battım. İki tane aynı noktaya ikili trabzanımı ördüm. Araya bir tane zincir. Yandaki ikili trabzan ara boşluğuna batıyorum ve iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Araya bir tane zincir. Hemen yandaki ikili trabzan ara boşluğuna batıyorum. Buraya iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Araya bir tane zincirimi çektim. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. İkili trabzanlı gruplarımı ördüm. Sıra sonuna geldiğimizde yine bir tane zincirimi çektim ve ilk yaptığım ikili trabzan tepe noktasına batıp ipimi bu şekilde kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi çektim. Şimdi burada artık ipimi kesiyorum. Şimdi dediğim gibi bu üçüncü sıramızda baktığımızda üçüncü sıramızda mavi ipimiz geliyor. Ama benim şu an sırada yeşil olan motifimi öreceğim. Yeşil ipimi alıyorum. İpimi parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Şimdi şu bir tane zincir çektiğimiz boşluğa batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Aynı boşluğa tekrar battım. İkinci ikili trabzanım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum ve 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Araya bir tane zincirimi çektim. Yandaki bir tane zincir boşluğuna battım ve bu noktaya da 3 tane ikili trabzanımı örüyorum bu şekilde. Araya bir tane zincir, yandaki boşluğun içerisine yine 3 tane ikili trabzanımı aynı örüyorum. Şöyle de göstereyim. Bakın hep bu sırada bir tane zincir çektiğimiz alt sıradaki boşlukları 3 tane ikili trabzanla dolduruyoruz. Aralara da birer tane zincirimizi bu şekilde çekiyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın 3. sıramı da tamamlamış oldum. Yine son boşluğumun içerisine 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Araya bir tane zincirimi çektim. Başta yapmış olduğum ikili trabzanın tam tepe noktasına batıyorum. Şu şekilde ipimi kaydırdım. Bir tane de zincirimi çekiyorum ve artık burada yeşil ipimi de kestim. Şimdi son sıramızı örüyoruz. Pembe ipimi alıyorum. İpim parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Tığım üst ipimi doladım. Şimdi burada köşe örmeye başlayacağız. Son sıramız artık. Hemen bakın bir tane zincir çektiğim boşluğun içerisine battım. 3 tane ikili trabzanımı aynı boşluğa ördüm. 2 tane zincir. Aynı boşluğun içerisine tekrardan 3 tane ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. Araya zincir çekmeden hemen yandaki boşluğun içerisine geçtim. 3 tane ikili trabzan ördüm.
Yandaki boşluğun içerisine geçiyorum. 3 tane ikili trabzanımı aynı boşluğun içerisine ördüm. Bakın köşe ile başladık. Şimdi devam ediyorum. Sıra gelen boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. 2 tane zincir, aynı boşluğun içerisine tekrardan 3 tane ikili trabzanımı bu şekilde ördüm ve köşemi örmüş oldum. Şimdi iki köşe arasında bu şekilde iki tane ikili trabzan gruplarımız olacak. Yine araya zincir çekmeden tığımı ipimi doladım. Yandaki boşluğun içerisine batıyorum. 1, aynı boşluğa 2, aynı boşluğa 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Tığımı ipimi doladım. Yandaki boşluğun içerisine 1, tekrar batıyorum 2, tekrar batıyorum 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Yandaki boşluğun içerisine 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi buraya köşemizi örüyoruz. 2 tane zincir, aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar köşelerimizi devam edelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Köşelerimizi hazırladım. Şimdi bu şekilde baktığımızda bakın son boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Araya yine zincirimi çekmeden ilk yaptığım ikili trabzanın tepesine batıp bu şekilde ipimi kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi çektim. Dediğim gibi bu benim son sıramda ve motifimi bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi bir tane motifimin santim ölçüsünden bahsetmek istiyorum. Bakın şu şekilde baktığımızda 9 santim uzunluğunda kare bir motif hazırlamış oldum. Şimdi bu şekilde toplam olarak 16 tane motifimizi örüyoruz. Çantamızın önü için 16, arka tarafı için yine 16 tane motiflerimizi hazırlıyoruz. Ben diğer motiflerimi ördüm. Hatta bir tarafını birleştirdim. Diğer tarafını birlikte birleştireceğiz. Şimdi ben bu şekilde motiflerimi hazırladım. Şimdi yeşil olan motiflerimden şu şekilde baktığımızda bakın burada mavi, yeşil, mavi, yeşil diye ayarladım. Daha sonrasında yine mavinin altına yeşil, mavi, yeşil, mavi. Daha sonrasında mavi, yeşil, mavi, yeşil, yeşil, mavi, yeşil, mavi şeklinde ayarladım. Dilerseniz tabii ki de tek renk halinde de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi eğer benimle aynı şekilde yapacaksınız, şöyle yeşil kaç tane ördüm. Bakın sadece ön tarafı için söylüyorum. Arka tarafı da yine aynı şekilde olacak. 8 tane yeşil, 8 tane mavi ördüm önü için. Arka tarafı için de yine aynı şekilde 8 tane yeşil, 8 tane mavi motifliden örmüş oldum. Şimdi sıra geldi motiflerimi birleştirmeye. Birleştirirken ben bu şekilde etamin iğnesiyle birleştireceğim. Şöyle ipimi etamin iğneme yerleştiriyorum. İpimi iğneme yerleştirdikten sonra şimdi burada birleştirmeyi şu şekilde yapacağım.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. En olarak 4 motif, boy olarak da yine 4 tane motifimi yerleştirmiş oldum. Şimdi burada ikinci sıradan motifimi alıyorum. Köşe noktasından ipimi buraya sabitledim. Daha sonrasında yukarıdan bir tane motif alıyorum. Bunu da tam köşe noktasından sabitledim. Şimdi motiflerimi bakın iç yüzleri birbirlerine bakıyor bu şekilde. Kendimden karşıya olacak şekilde sadece arka ilmek dallarına batıyorum ve bu şekilde birleştiriyorum. Bu birleştirme tekniğini birçok kez anlattım. Yine detaylı olması adına şöyle gösteriyorum. Bakın sadece arka ilmek dallarına batıyorum. Batmadığımız ilmekler, bakın öndeki ilmek dallar da bu şekilde çizgi halinde kendini gösteriyor. İsterseniz tığ ile de sık iğne yaparak da birleştirme yapabilirsiniz. Şimdi bakın sıra sonuna kadar bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Daha sonrasında buradaki sıra gelen motiflerimi nasıl birleştiriyorum bunu da göstereceğim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar birleştirmeyi tamamlamış oldum. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde bakın hemen diğer sıra gelen motifimin köşe arka ilmek dalına battım. Daha sonrasında yukarıdan sıra gelen motifimin de arka ilmek dalına batıyorum. Bakın 4 motifimi bu şekilde birleştirmiş oldum. Şimdi bunlarla işim bitti. Yeni gelen motiflerimle şöyle ikiye katlıyorum. Zaten eşit ördüğümüz için ilmekler birbirlerine denk gelecek. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar aynı birleştirmemi devam ediyorum. Farklı bir şey yapmıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar birleştirmemi yaptıktan sonra buradan iki motif alıyorum. Daha sonrasında burayı alıyorum. Sıra sonunda birleştirdikten sonra ipimi kopartıyorum. Daha sonrasında bu yeni gelen sıramı üsttekiyle birleştiriyorum. Daha sonrasında burayı buraya birleştiriyorum. Daha sonrasında da şu şekilde çevirip arada boş kalan yerlerimi boydan birleştirerek tamamlamış oluyorum. Yani birleştirmede detaylıca gösterebileceğim bir şey yok. Hepsi bu şekilde birleşmiş olacak. Şimdi birleştirmelerimizi tamamlayalım. Şimdi gösterdiğim şekilde bütün motiflerin birleştirmesini tamamladım. Arka kısmından çok hafif bastırarak ütülemesini de yaptım. Bu şekilde ön ve arka parçayı hazırlamış oldum. Şimdi sıra geldi ön ve arka parçayı kendi aralarında şu şekilde birleştirmeye. Ben bu aşamada iç kısmını astarlama yapacağım için kumaşlarımı da kestim. Şu şekilde göstermek istiyorum. En son astarımı da iç kısmına yerleştirip dikişi yapacağım. İğneme ipimi yerleştirdikten sonra şu şekilde baktığımızda bakın maviye mavi olacak şekilde birleştirmemi yapacağım. Şimdi bu köşeden başlayacağız. Buradan burayı birleştireceğiz. Alt kısmı birleştireceğiz. Diğer tarafı da birleştireceğiz ve çantamızın en son ağız kısmının ikili trabzanlarını öreceğiz. Şimdi tam kenar bölümünden şöyle ipimi sabitliyorum. Daha sonrasında arkadaki motifimin de tam kenar bölümüne ipimi sabitledim.
Daha sonrasında yanına geçiyorum. Bir ilmek buradan aldım. Bir ilmek yanına geçtim. İpimi sabitledim. Yine motifleri birleştirdiğimiz gibi birleştiriyorum. Bakın kendimden karşıya olacak şekilde şu kısa kalan ipleri içeride yürütüyorum. Şöyle burayı birleştirdim. Şimdi bir ilmek buradan aldım. Bir ilmek karşılık gelen noktasına battım. Burayı şimdi dediğim gibi bakın yine motifte birleştirdiğimiz gibi olacak. Şimdi burayı komple birleştiriyorum dediğim gibi şu noktaya gelene kadar. Şimdi gösterdiğim şekilde ön ve arka parçayı birleştirdim. Bakın bu şekilde kenar bölüm, taban ve diğer kenarı birleştirdim. Şimdi sıra geldi ağız kısmını ikili trabzanlar halinde öreceğiz. Şöyle ipimi parmağıma doluyorum. Bir tane zincirimi burada çekiyorum. Daha sonrasında tığımın üst ipimi doladım. Tam köşe noktasından bakın birleştirdiğim noktanın hemen yanında boşluk var. İkili trabzanların ara boşluğu. Buraya battım. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Yanına geçtim. Bir tane ikili trabzan, yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi bu şekilde ağız kısmını bir sıra ikili trabzanlarla örelim. Bakın her birinin tepesine birer defa batıyorum. Şu ikili trabzanların ara boşluğuna batmıyorum. Hemen yandaki ikili trabzanın tepesine geçiyorum. Bu şekilde hepsinin tepesine batmış olacağız. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim ve sıra sonunda ikili trabzanlarımızı örmüş olduk. Sıra sonuna geldiğimizde ilk yaptığım ikili trabzanın tepesine batıp şöyle ipimi kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi burada çektim ve ipimi artık kesiyorum. Şimdi şöyle kısa kalan ipimi de içeriye doğru atıyorum. Zaten iç kısmında ben astarlama yapacağım. Şimdi sıra geldi çantamızın askılarını örmeye. Askıları da şu şekilde yapacağım. İkili trabzanlar halinde öreceğim. Şöyle uç kısmında uzunca bir ip bırakıyorum dikiş yapabilmek için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam olarak 7 tane zincirimi çektim. Tığım üst ipimi doladım. 6. zincirin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar her bir zincirime birer defa batıyorum. Toplamda 6 tane bu şekilde ikili trabzanımız olmuş olacak. Sıra sonunda 2 tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Hemen dip noktasına değil yanındaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Yanına geçtim. Bir tane ikili trabzan. Ve bu şekilde trabzanların tepelerine birer defa batıyorum ve ikili trabzanlarımı örüyorum. Yine iki tane zincir örgümü çeviriyorum. Bu şekilde çantamızın askısını istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim.
Şimdi gösterdiğim şekilde çantamın askısını da istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Ben toplam olarak 60 santim uzunluğunda çantamın askısını ördüm. İki tane bu şekilde. Uç kısmında ayırmış olduğum ipime iğnemi yerleştirdim ve şimdi sıra geldi çantamın askısını çantama sabitlemeye. Şimdi şu şekilde çantamı yerleştireceğim askımı. Bakın tam şuradaki birinci ve ikinci motifin tam ortasına gelen şu noktaya iç kısmına bir sıra ikili trabzanımı bırakıyorum. Şuradan ipimi sabitliyorum. Yanına geçiyorum. Bir buradan bir tane çantamın askısından batıyorum. Bakın içten dışarıya çıktım. Burada çok gösterecek bir durum yok. Yani normal dikiyoruz. Sadece askı olduğu için sağlam dikmeye özen gösterin. Bakın yukarıya doğru çıktım. İkili trabzanların tepelerinden de bu şekilde askımı sabitliyorum. Yanına geçiyorum. Hemen bu şekilde sabitlemiş olacağım. Şimdi askımızı sabitledikten sonra şöyle ipimi iç kısmına çevirdim. Şimdi burada şöyle yapacağım. Bakın uç kısmını da sabitleyebilmek adına şöyle aralardan geçiriyorum. Şu şekilde ipimi yürütüyorum. Bir tane de düğüm atacağım burada. Daha sağlam olması adına ipimizi kesmeden önce de şöyle aralardan yürüteceğim. İpimi kesiyorum. Şimdi bu şekilde askımı sabitlemiş oldum. Şöyle de göstereyim. Şimdi uç kısmının diğer tarafını da bunu da buraya gösterdiğim şekilde sabitleyeceğim. Diğer askımı da yine aynı şekilde arka tarafına sabitleyeceğim ve bu şekilde çantamı tamamlamış olacağım. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.